Hayatınızda bir şeyleri değiştirmek için tek bir yönün olduğu kararına mı vardınız? Ki bu bakış açısı sizi sabit olduğunuz yerde tutuyor. Sıkışık, kısıtlı, daralmış ve bunalmış hissettiriyor sizi. Halbuki sorular sorarak olasılık evreninin açığa çıkmasına izin verseydiniz. Sadece soru soracaksınız. Cevap vermeyeceksiniz. Sadece deneseydiniz, bu sizin evreninize neler yaratırdı? Gün içerisinde sorunlar yaşadığınızda ya da herhangi bir zamanda bu nedir? Bunu değiştirebilir miyim? Bunu değiştirebilirsem nasıl değiştirebilirim? Bu konuyla ilgili toplam netliğe sahip olabilmem için ben ve bedenim hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabiliriz? Bu konuyla ilgili sonsuz olasılıklarım nelerdir? Ve şimdi başka neler mümkün? Bu soruları sormayı seçseydiniz, cevap aramayarak, nasıl olacağıyla ilgilenmeyerek, bunu kontrol etmeye çalışmadan, olasılıkların açığa çıkmasına izin verecek olan siz ve bedenleriniz hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabilirsiniz? Bazen bir kez değil, birçok kez sormak sizin realitenizde neler yaratacak? Vazgeçmeyin, pes etmeyin, kendinize güvenin. Hoşça kalın.